Yaşamak için Tayland mı, Vietnam mı? Ya biliyorum ülkedeki ekonomik, siyasi durum. Yani insanlar bir şekilde özgürlüğe, mutluluğa ulaşmak istiyor. Instagram'dan geçen arkadaş yazmış. Abi yüz bin T L'm var. İşte ben Tayland'da yaşamak istiyorum. Abi yok yani. Bu arada illegal kaçak yollar var. Bunu kimse söylemiyordur. Vietnam'a geçelim. Vietnam'da arkadaşlar şu anda acenta ile vize aldığın sürece yasal bir şekilde istediğin kadar kalabiliyorsun. Gece hayatı, eğlence, abi Tayland, Tayland'da yarışılmaz. Çok basit bir şekilde söyleyebilirim bunu. Bana diyorsunuz, e birader Vietnam diyorsun, sen Tayland'tasın. La benim kız arkadaşım Taylandlı. Ne yapayım? Ben Vietnam'da tanıştım. Ben kız arkadaşımla tanıştığımda ben Vietnamlı sanıyordum. <laughs>
En iyi uçak nokta com kampanyalı uçak biletleri bulup burada paylaşıyorum. Yakın zamanda seyahat planınız varsa mutlaka ziyaret edin.
Selamlar sevgili YouTube alem. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Bugünün video konusu bence herkes için çok önemli ve güzel bir konu. Yaşamak için Tayland mı, Vietnam mı ve bir, bir takım gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ben kendim ne yaptım, kendi hayatım, geçmişimle alakalı bir şeylerden bahsedeceğim. Sonra siz ne yapabilirsiniz? Aslında bu videoyu çekme sebebim şu. Normalde aklımda böyle bir şey yoktu. Bugünkü video bu değildi aslında. Bu bugün çekmek istediğim video. Ya sürekli Instagram'dan ben vizemi aldıktan sonra bir takım sorular gelmeye başladı. İşte Tayland'da yaşamak için işte ne yapmalıyım? Vietnam için vesaire. Ya biliyorum ülkedeki ekonomik, siyasi durum. Yani insanlar bir şekilde özgürlüğe, mutluluğa ulaşmak istiyor. Ama işte bu bu kadar sürdürülebilir ve kolay aslında değil. Neden değil? Arkadaşlar birazcık durum parayla alakalı. Ya ben size bütün durumu, bütün gerçekliğiyle birlikte anlatacağım. Bu aslında bir nevi benim sizinle olan ya da sizinle benimle olan karşılıklı böyle bir masada herkesin böyle oturduğu, düşünün şu anda yirmi iki bin küsür kişiyiz. Hepimiz oturduk. Şu anda işte sohbet ediyoruz. Biliyorum belki bu sosyal medyada, bu YouTube aleminde bana inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Derdim de bu. Gelin birazcık doğruları konuşmamız gerekiyor. Ben de Hatun'la birlikteyim. Aşkım.
Da.
Yani gördü arkadaşlar, hiçbir şey kolay gelişmedi. Benim için özellikle kolay gelişmedi. Ya birazcık da şanslıyım. Ya vasıtadan dolayı şanslıyım. Benim için her şey çok iyi ilerledi. E, iyi ilerlemesinin sonucu da e, Tayland'dayım. E, vizemi aldım. Ama her şey kolay gelişmedi. Şimdi kendimle alakalı birkaç bir şeyden bahsedeyim.
Arkadaşlar ben bildiğiniz üzere iki bin yirmi üç Haziran'da Tayland'a geldim ve Tayland benim hayalimdi. Ben yirmili yaşlarımda hep Tayland videoları izliyordum. Ama hiçbir zaman buraya yerleşme, böyle bir ilişkiye sahip olma gibi bir hayalim hiç yoktu. Ve insanın kolay kolay böyle bir hayal olamaz zaten. Ondan sonra bilgisayar oyunlarına saldım, sa-, sardım derken ben otuz yaşımda bir kırılım vardı. Ailem bana, annem sürekli şey diyordu, oğlum hiçbir şey senin ayağına gelmeyecek, senin çıkman lazım, dolaşman lazım, insanlarla tanışman lazım, kendini test etmen lazım. Bak yarın öbür gün hayatınızdan bir şekilde biz çıkacağız ve bu dünyayla, bu yani acımasız dünyayla başa baş kalacaksınız dedi. Ya o ben otuz yaşımda o ya bir şeyler bana çok ağır geldi. Ben çıktım ve o çıkış o çıkış. Ya bu coğrafyayı sevdim. Ama şunu size açık bir niyetle söylemeliyim ki bu Tayland, aşkım we can go there.
Okay.
İki yıl önceki gibi değil. Şu anda Tayland'a girişler birazcık daha sıkılaştı. Öyle vize run falan var ya, eskiden gir çık yapıyorduk. Onlar birazcık daha zorlaştı arkadaşlar. Çok daha tedbirliler artık. Ben iki yıl önce geldiğimde kur sıfır altmış beşti. Şu an bir otuz. Tam iki katı düşünün. Ya böyle bir değişim var yani. Ben iki yılda sekiz kere Tayland'a girmişim çıkmışım. Ya ben o kadar fazla risk aldım ki ben her immigration'a girdiğimde benim elim ayağım titriyordu. Beni sürekli ofise çekiyorlardı, sorular soruyorlardı. Bana en son dediler ki kardeşim bak sen bu ülkeye artık giremezsin. Vizeni değiştir. Heh. Şimdi gelelim hikayeye. Yaşamaktan bahsediyoruz değil mi? Vietnam içinde, Tayland içinde örnekler vereceğim. Temel ihtiyaçlardan bahsedeceğim. Hangi ülkenin daha mantıklı olduğunu söyleyeceğim. En azından kendi bütçenize, paranıza göre bir seçim yapabileceksiniz. Şimdi ben arkadaşlar bu durum yani benim için bu şekildeydi. Yani ben artık Tayland'a giremezdim ve babamdan aldığım bir destekle, kendi de birikmişim vardı. İşte Muay Thai kursu para ödeyerek ben Tayland'da beş yıl oturum iznimi aldım. Ama bunun yani yap, ya bunu ben yapmadım, bu yaptı. Heh. Ya benim kız arkadaşım yaptı. Benim Muay Thai kursunu da zaten kız arkadaşım buldu. O yüzden yani ben hani size şey diyemiyorum. Ben size vize alırım. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani her şeyi bu yapıyor ve ben o yüzden şanslıyım. Birazcık uzattım. Şimdi iki ülkeyi kıyaslayacağım. Tayland'da mı, Vietnam'da mı, nasıl yani yaşayabilirsiniz? Ya yaşama işi çok ağır bir şey. Çok yüksek bir şey aslında. Yani bu, bu kadar basit söylenebilecek bir şey değil. Instagram'dan geçen arkadaş yazmış. Abi yüz bin T L'm var.
İşte ben Tayland'da yaşamak istiyorum. Abi yani daha önce Tayland'a geldim mi dostum? Yok gelmedim, ilk kez geleceğim. Ya Tayland'da ben gezmeye geleceğim demek yaşı-, yaşayacağım demekten daha kolay. Yani önce bir gezmeye bir gelseniz arkadaşlar, bir gezin. Yani bir dolaşın. Ya bu bunun yerine niye yaşamaya geleceğim? Ya belki yaşayamayacaksın. Her şey uzaktan kolay geliyor. Gerçekten kolay geliyor. Basit görünüyor. Ama buralara alışmak o kadar kolay değil ki. Ya mesela düşünsenize, bir tane arkadaşım yok. Sadece bir kız arkadaşım var. Öyle düşünün. Bir tane Türkçe konuşabildiğim bir insan yok. Burada hastalığı var, sağlığı var. Yani sürekli kendime dikkat ediyorum. Kız arkadaşıma da tembih ediyorum. Sağlıklı beslenelim, yürüyüşler yapalım diye. Yok yani. Bir güvenini, yani güveneceğiniz biri yok. Bir dayanağınız yok. Bir telefon açabileceğiniz biri yok. İletişim zaten çok zor. Yani tamam coğrafya güzel, sıcakkanlılar ama mesela yaşamak dediğinizde gidip lokal bir yerde değil de mesela turistik bir bölgede yaşıyorsunuz. Ee, burada iki sezon var. Yüksek sezonda fiyatlar çok yükseliyor. Bir sürü şey var. Şimdi başlayalım. Birinci madde. En temel. Oturum. E, yaşamak için bir oturum ge- gerekiyor değil mi? Kolay bir şekilde ülkeye giriş çıkış yapmak gerekiyor. Arkadaşlar Tayland'a ilk seferde giriş kolay. Bence ikinci seferde de kolay. Çıkış biletiniz, dijital arrive kartınız, otel rezervasyonunuz olduğunuzda kolay kolay Tayland'a girer çıkarsınız. Aslında bir sorun yok. İki kere. E ama üçüncüde ne yapacaksın? Hani yaşamak ya. E sonra? E bu da demek oluyor ki yaşayamıyorsun. Oturum iznin yok. Yok yani. Bu arada illegal kaçak yollar var. Bunu kimse söylemiyordur ama ben size söyleyeyim. Otobüsle arkadaşlar Malezya sınırına götürüyorlar, karadan getiriyorlar. dört bin beş yüz beş bin baht filan. Ben bununla alakalı hiçbir şekilde danışmanlık bir şey vermiyorum. Siz kendiniz bulursanız yapın. Bana da sormayın. Ama bu durumun şöyle bir dezavantajı var, onu da söyleyeyim. Bir kere başka bir ülkeye gitmek durumunda kalırsanız buraya geldiğinizde bir daha ülkeye sizi almazlar. Çünkü pasaporta bir bakacaklar. Her iki ayda bir arkadaşlar damga. Her iki ayda bir Tayland damgası var. Deport olacaksınız. Bu birdi. Tayland'da durum böyle. Vietnam'a geçelim. Vietnam'da arkadaşlar şu anda acenta ile vize aldığın sürece yasal bir şekilde istediğin kadar kalabiliyorsun. Acenta'daki vize ücreti ben size söyleyeyim. Ben, ben abi bir şeyi kolay kolay saklamıyorum. Şeffafım. yüz dolar arkadaşlar vize, tamam mı?
Siz bana parayı Türk lirası attığınız için ben parayı karşı tarafa, yani benim çalıştığım acentaya iletirken altı dolar gibi bir kayıp oluyor, yüz altı dolar değil mi? Ben de işlem ücreti olarak on dört dolar alıyorum, yüz yirmi dolar yapıyor. Yani ben vizeyi yüz yirmi dolara alıyorum. Bu vizeyle her üç ayda bir arkadaşlar ülkeden çıkış yapıp tekrar girebiliyorsunuz. Bunu legal bir şekilde şu anda yapılabiliyor. Herhangi bir işte ekstra işte negatif bir durum yok. İşte herhangi bir böyle prosedüre takılmıyorsun. Benim geçen sene Nha Trang'da tanıştığım abiler bu son gittiğimde halen oradaydı. Yani geçen sene Vietnam'da gördüğüm insanlar şu anda da Vietnam'da. Durum bu. Yani bu arada vize işini için bana yazabilirsiniz. Bak ben hallediyorum. Fiyatları, fiyatı da söyledim. yüz yirmi dolar. Hani üç gün içinde garanti bir şekilde teslim ediyorum. Ama alabilen varsa online alsın. Ama alamayan online varsa ben garanti bir şekilde teslim ediyorum. Kazancım da on dört dolar, bir yemek parası gibi düşünün. Bunu koyduk kenara. Yani bir yerde yaşamaksa mevzu, oturum için Vietnam'a artı bir yazıyorum abi. İkinci bir konu, temel ihtiyaç barınma. Bunun hakkında konuşalım. Ya Tayland'da arkadaşlar iki sezon var ya, low sezonda yani yağmurlu sezonda uygun fiyatlara ev bulabiliyorken, ya işte pa-, pa-, Bangkok'ta olsun, Pattaya'da olsun, sağda solda otel bulabiliyorken yüksek sezonda fiyatlar çok yükseliyor arkadaşlar. Hepimiz Yalçın abiyi tanıyoruz. Benim abim. Phuket'te arkadaşlar kondo tuttuk. yirmi beş bin baht. Yani otuz üç otuz dört bin T L'ye tekabül ediyor, tamam mı? Bu bulabildiğimiz en fiyat performans kondoydu. Diğer bulduğumuz kondo sahibi nerede biliyor musunuz? Yüksek sezonda elli bin baht, düşük sezonda on beş bin baht. Ya elli bin baht arkadaşlar şu an altmış beş bin lira falan yapıyor, tamam mı? Yani bu ne demek? Senin yediğinle, içtiğinle o fiyat abi olacak sana ayda yüz bin baht, yüz otuz bin lira. Ya mümkün mü? Ya Tayland'a gelmişsin ayda yüz otuz bin T L para mı harcanır? Yani o yüzden arkadaşlar Tayland, yani fiyatlar şişiriliyor. Yüksek sezonda inanılmaz şişiriliyor. Bak inanılmazdan bahsediyorum. Ya benim size önerdiğim otel dört yüz liradan iki bin beş yüz lira oluyor. Yüksek sezon böyle geçiyor. Ve yani yaşamak ya konu. Nasıl yaşayacaksın? Lokale gitmen lazım. Lokale. Yani turistin bulunmadı. Benim gibi. Ben mesela Samut Prakan diye bir bölgede yaşıyorum. yedi bin baht, dokuz bin T L para ödüyorum. Ama size var ya orada on beş gün veriyorum. on beş gün sonra kaçarsınız. Neden? E çünkü hiçbir şey yok. Gece hayatı yok.
Araba lazım bir yerden bir yere gitmek için. Akış yok yani. Eğlence yok. E ben nasıl yaşayabiliyorum? E kız arkadaşım var diye yaşıyorum. Kimseye ihtiyaç değilim, muhtaç, muhtaç değilim diye yaşayabiliyorum. Ve seviyorum yaşadığım bölgeyi de. Çok güzel bir bölge. Bak mutluyum. Burası da benim yaşadığım bölgenin etrafındaki güzel bir park mesela. Bak ne kadar güzel değil mi? Baksanıza. Muhteşem. Buranın girişi on baht, on üç T L. Ne kadar düzenli, keyifli. Al kitabını, kahveni, gel otur buralarda. Ya işte bu Tayland'da da can güvenliği endişesi falan yok. Muhteşem bir yer. Ama fiyat performans olarak Vietnam'ın yanına şu an yaklaşamıyor arkadaşlar. Bu sene Vietnam o kadar fazla turist aldı ki. Ya ben Ho Chi Minh'e gittiğimde bir buçuk saat bekledim ya immigration'da. Normalde mümkün mü? Vietnam bu sene tap yaptı. Herkes Vietnam'a akın etti. Barınmada kesinlikle konfor ve kalitede de ben arkadaşlar Vietnam'ı number one'a koyuyorum. Düşünün şu anda Nha Trang'da beş yıldızlı oteller arkadaşlar bin liradan başlıyor. Ha ekrana da koyayım. beş yıldızlı otel bin liradan başlıyor ya. Ya beş yıldızlı otelde otuz gün kalsan otuz bin T L yapar. Bula Tayland bahtına vurduğunda zaten kaç para yapıyor? yirmi üç bin filan yapıyor. Düşünün yani. beş yıldızlı otelden bahsediyoruz. Barınmada da Vietnam artı bir maalesef. Maalesef. Yemek konusuna gelelim. İkinci bir ihtiyaç. Öncelikle lokal, lokalden konuşacak olursak, lokal ucuz yemekten Vietnam kültürü Tayland kültüründen, mutfak kültürü daha iyi yemekleri. Tayland yemeklerine alışmanız çok zor. Yani şöyle bir şey hayal edin. Anneniz bir çorba yapmış, içinde acı var, şeker var, soya var, işte tofu var, domuz var. Yani böyle bir yemek kültürleri var. Aralarında kötü, güzeli var mı? Var. Mesela pilavları çok güzel. Kimisi pad thai, bunların noodle'lı böyle değişik bir şey var, onu seviyor. Direkt söyleyeyim. Ama Tayland'ın mutfak kültürüne alışmanız çok zor. Vietnam öyle değil. Vietnam sandviçi, banh mi muhteşem. Pho bo çorbaları muhteşem. Fiyatlar çok ucuz. Direkt söyleyeyim. Yemek kültürü olarak kesinlikle bence Vietnam. Export yemekler olarak Avrupa yemekleri, dönerler, işte kebaplar, pizzalar. Benim gördüğüm kadarıyla Vietnam kesinlikle daha ucuz. Çünkü Bangkok'ta özellikle bir şey söyleyeceğim. Bangkok'ta fiyatlar yüksek çünkü Bangkok bizim memleket gibi arkadaşlar. Deniz kenarında beş yüz, içeride üç yüz. Vietnam'da fiyatlar sabit. Her yerde aynı. Haberiniz olsun. Deniz kenarında da aynı, içeride de aynı ve ya mesela bir Yunan restorantında Vietnam'da arkadaşlar altmış beş yetmiş liraya işte wrap, Yunan döneri yiyebiliyorsun mesela. Ne kadar güzel değil mi? Abi üçüncü sosyalleşme, gece hayatı, bundan bahsedeyim. Burada arkadaşlar Tayland'la yarışamıyorsun. Maalesef yarışamıyorsun. Vietnam'da zaten gece hayatına takılacağınız, yani benim gözlemlediğim, her yerine gittim, tek bir bölge var: Ho Chi Minh. Hani size, sizin alıştığınız diyeyim. Ho Chi Minh. E Ho Chi Minh'de arkadaşlar bir tane sokak var. Bui Vien, Walking Street. Elbette hikaye var, akıyor işte, yani bütün çılgınlık orada ama tabii Tayland'la yarışamazsın. Bak yarışamazsın. Vietnam'da ilişkiler çok daha zor. İngilizce bilme oranı daha düşük. Bazı şeyler bu kadar basit gelişmiyor. Alkol fiyatı daha ucuz Tayland'a göre. Bak daha ucuz. Mesela Tayland'da bir mesela locaya on liraya açıyorsan Vietnam'da üç liraya açabiliyorsun. Hizmet aynı mı? Aynı değil. Ama arkadaşlar yani Tayland'da yarışılmamasının sebeplerinden biri de ya Tayland'da arkadaşlar eğlence, zaten insanlar eğlence üstünden para kazandığı için yani her şey çok iyi, lüks olmak zorunda. E Vietnam yarışamıyor. İşin gerçeği bu. Ben Vietnam'da her yerde takıldım. Abi bir giriyorsun gece kulübüne, gıy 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 Vietnam müziği çalıyor. Yani mümkün değil ki. Adam bira getiriyor, bira soğuk. Ya bunu can you change diyorsun, değiştirir misin? Adam anlamıyor. E translate'ten değiştir, değiştirir misin diyorsun, gösteriyorsun, öyle değiştiriyor. Yani Tayland'da Tayland'da yarışamıyor. Ya Tayland'da yani gece hayatına girdiğinde ya çıkamıyorsun ki. Yani günlerce çıkamıyorsun. Ya bak ben hani kendimi biliyorum. İki ay boyunca bak uyku düzenim sabah yedi, after party'ye git dokuz, uyu sabah dokuz, akşam altıda kalk, yemek ye, tekrar gece kulüplerine git. Benim düzen buydu iki ay boyunca. Doydum. Doydum. Gerçekten doydum. Gece hayatı, eğlence. Abi Tayland, Tayland'la yarışılmaz. Çok basit bir şekilde söyleyebilirim bunu. Abi duygusal şeylerden bahsedeyim. İlişkilerden. Ya bence Vietnam. Bunun neden olduğunu söyleyeyim. Ya Vietnam'da arkadaşlar yani kültür daha bozulmamış. Yani ilişkiler bize çok yakın. Flört şeklinde dönüyor. Ya Tayland'da düzgün bir kadını bulmak çok zor. Düzgün. Ya Ben kız arkadaşımla Vietnam'da tanıştım arkadaşlar. Bakın. Bana diyorsunuz e birader Vietnam diyorsun, sen Tayland'tasın. La benim kız arkadaşım Taylandlı. Ne yapayım? Ben Vietnam'da tanıştım. Ben kız arkadaşımla tanıştığımda ben Vietnamlı sanıyordum. <laughs> E ne yapayım? Tayland'da çıktı, Tayland'dayım. Ama bugün benim kız arkadaşım olmasa ben gene Vietnam'dayım. Ben Vietnam'ı seviyorum. Yani Vietnam'da ilişkiler flört şeklinde, tut elinden işte kahveye git, işte sinemaya git, bowling oynamaya git. İşte aşk böcek seviyorlar. Abi Tayland'da öyle değil ki. La Pattaya'da Mattaya'da zaten bir ilişkiden bahsedemem size. Ya ben direkt hani aslında bu videoda şey demiyorum yani. O abi kadın nasıl bulunur değil. Ya bize yakın düzgün bir ilişkiden bahsediyorsak Vietnam abi, yani Vietnam güzel. Ve gerçekten de şeyi çok iyiler yani. Kadınlık konusunda gerçekten becerikliler yani. E Tayland da öyle ama Tayland'da bulduğunuz bir kadın, özellikle siz turizm bölgelerinde yaşayacaksanız, e abi yani yanınızda oluyor. Bak yaşadığınız boyunca sizin yanınızda oluyor ama derdi bitmiyor abi. Yani Tayland'da bir kadının derdi bitmiyor. Yok my buffalo sick, yok my papa sick, işte bana bir çanta al, bana bir koltuk takımı al, bana telefon, telefon kırıldı. Yok işte annenin bacakta sıkıntı çıktı, işte gibi gibi. Şimdi e, Tayland'da tabii yani böyle kalifiyeli, böyle okumuş, üniversiteyi kazanmış, kendi parasını kazanan, düzeni olan bir kadın bulduğunda zaten böyle bir sorunun yok. Ama çok zor. Vietnam gene artı bir. Son olarak bu da çok önemli. Bana çok fazla geliyor. Ben geldiğimde iş bulup çalışabilir miyim? İşte YouTube, sosyal medya yapsam para kazanır mıyım? İşte kripto ticareti yapıyorum, işte yazılımcıyım. Bununla alakalı temel bir konuşma yapıp sonra video bitecek. İnternet hızı Tayland'da daha iyi arkadaşlar. Bakın internet hızı Tayland'da daha iyi. Benim şu an evde beş yüz megabit'e beş yüz megabit çekiyor. Ya videoyu koyduğum gibi beş dakikada video, inanır mısınız, YouTube'a yükleniyor. Ya on gigabayttan geçen mesela altmış gigabaytlık bir oyun indirdim. beş dakikada indim. Muhteşem. Ama Tayland'da çalışmanız mümkün değil arkadaşlar. Bakın abi Tayland'a geldiğimde iş bulur muyum gibi bir durum yok. Abi Vietnam'a gittiğimde iş bulur muyum gibi bir durum yok. Ama iki tarafta da bulamazsınız. Ama neresi daha böyle hani suistimal edilir diye soruyorsanız Vietnam. Çünkü daha önce gördüm. Gelen Türk arkadaşlar işte restoranlarda filan işe başladı, çalıştı. Daha böyle basit. Çünkü Tayland'da bir yabancıyı çalıştırabilmeniz için arkadaşlar dört tane Taylandlı çalıştırmanız gerekiyor. Ve hani siz o kadar kalifiyeli bir iş yapmak yapacaksınız ki e, o adam o sorumluluğun alacak yani. Dört tane Taylandlı çalıştıracak vesaire vesaire. Yani durum vaziyet bu. İkinci bir konu arkadaşlar bakın. Sosyal medya.
Ya her buraya her gelen eline kamera alıyor çekiyor. Ben de onlardan biriydim tabii iki yıl önce. Ve ama şunu asla unutmayın. Sakın ola sosyal medyaya güvenip ben o sosyal medyadan para kazanırım deyip bu coğrafyaya gelmeyin. Abi sosyal medyada para kazanamıyorsun. YouTube'da filan para yok. Kazanamazsın. Bak söylüyorum. Sakın güvenip gelme. Şimdi diyeceksin e birader işte sen video çekiyorsun. Abi ben video niye çekiyorum? Haftada ben bir tane video yüklüyorum. Bu benim sorumluluğum gibi bir durum oldu artık. İnanılmaz. Ya benim aylık kazancım çok komik arkadaşlar. Yemin ediyorum. Yani bu sorumluluk oldu artık. Yani belli bir aboneye, belli bir takipçiye ulaştım. Instagram iyi gidiyor. Sosyal medya şu anda network arkadaşlar. İnsanlarla tanışıyorsun. Çok kıymetli, çok değerli abilerle, ablalarla tanışıyorsun. Yoksa bu insanları nerede göreceksin hayatında? Sosyal medya şu anda bu. Gerçekten sosyal medyaya güvenip sakın ola buralara gelip kendinize bir hayat kurmaya çalışmayın. Kazanamazsınız bak söylüyorum şimdiden. Para yok. Yani videolarınızın en az yüz bin izlenmesi lazım. En az. E bir de bu da bir de bu da şey arkadaşlar, Türkiye'de ne kadar traveler var ki? Ne kadar traveler var da siz videonuzu yüz bin izlen, izlenecek ve her hafta üç tane video çekmeniz lazım. Ya ben burada ne video çekeceğimi bilmiyorum. Yani bir insan her gün video çekiyorsa çok boş muhabbet yapıyordur. Başka bunun bir açıklaması yok. Çok sert oldu ama bu. İşin açıkçası bu. Kripto, kripto işini burada da yaparsınız. Her, her yerde yaparsınız. Banka hesabı açamıyorsunuz arkadaşlar. Tayland'da da açamıyorsunuz. Vietnam'da açılıyor. Bu Mobifone'la B I D B'den ama turist banka hesabı. Para gönderip işte alma işleri yok. Parayı yükleyebiliyorsunuz içine. Sadece Q R kodla ödeme yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Valla genel anlamda arkadaşlar oturum, en önemlisi oturum. Oturum şu anda Vietnam'da hani kolay. Yani kolaydan kastım işte vize alarak sürekli acentadan. Bu da üç ayda bir yüz yirmi dolar demek. İşte benim eğer benden alacaksanız işte yapabiliyorsunuz. Her üç ayda bir gir çık yaparak kalabiliyorsunuz. İşte üç ay kalırsanız Tayland'a geçersiniz. İsterseniz tekrar Vietnam'a geçersiniz. Bu şekilde bu sistem dönüyor şu anlık. Diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bu videoyu arkadaşlar çektim. Instagram'dan artık bana biri soru sordu mu abi ben nasıl yaşarım, direkt bu videoyu açacağım. Bir sonraki videom arkadaşlar Tayland'a gelirken dijital arrive kart dolduruyoruz ya. Bununla alakalı inanılmaz soru geliyor. İnsanlar dolandırılıyor. Çok fazla fake site var arkadaşlar. Bir tane size form nasıl dolduruluyor ve orijinal resmi siteyi paylaştığım bir YouTube videosu yapacağım.
Abi fake site yapmışlar. Formu dolduruyorsun, kredi kartıyla elli dolar direkt post cihazından çekiyorlar ya. Ya o kadar fazla dolandırılan var ki bir de Google'a reklam vermişler. Size bir tane bu form nasıl dolduruluyor bununla alakalı video yapacağım. Eşinize dostunuza gönderirseniz bana da soranlara ben artık o videoyu göndereceğim. Bitti arkadaşlar video, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ay. Gördüğünüz gibi bazı şeyler kolay gelişmiyor. Neredeyse üç senem bitti. Arkadaşlar bu hikayeye üç sene verdim. üç. Yani Tayland'da benim şu anda bulunmam kolay değildi. Zor olanı yaptım ama yaptım. Diyeceklerim bu kadar.
Bye bye.